Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine çeviri kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada kalmıştık. Serious testing begins in areas such as aerodynamics, propulsion, structures and stability and control. Structures and stability tamamdır. İki tane and olunca bir garipsedim. Virgül var ama. Serious testing begins. Burada ciddi testler, yani analizler diyebiliriz. Başlıyor. Nerede? In areas. Bazı alanlarda. Alanlarda başlıyor. Hangi alanlar? Such as. Şu gibi alanlarda. Aerodinamik, propulsion itki demiştik. İtki, structures, yapı, stability and control. Yani burada stability, istikrar, kararlılık anlamında. Kararlılık ve kontrol alanlarında bu ciddi testler başlar diye burayı çevirdik. A mock-up may be constructed at this point either physically or electronically using a modern CAD system. Mock-up burada maket demek arkadaşlar. Yani bir uçağın maketi gibi düşünebilirsiniz. Bir maket may be constructed. Belki yapılabilir diyor. Yine pasif var burada. At this point. Bu noktada. Yani biz zaten neydi? Ön preliminary design, ön tasarımdaydık. Bu aşamada bir maket yapılabiliyormuş. Either physically or electronically. Yani fiziksel olarak ve elektronik olarak burada modern CAD sistemi kullanılarak işte fiziksel olarak veya elektronik olarak bir maket yapılabiliyor bu noktada. Burada bu şekilde çevirdik. With 3D goggles and gloves, the best systems let you see the whole design in full scale, walk around it, and even grab things and move them around. With 3D goggles, burada 3 boyutlu gözlük ve eldivenlerle birlikte, eldivenlerle the best systems, en iyi sistemler let you see, görmene izin veriyor. Neyi? The whole design in the full scale. Tam ölçekli bütün tasarımı, tam tasarımı görmene izin veriyormuş bu 3D gözlük ve eldivenler. Sonra görmekten sonra ne yapıyor? Walk around it. Onun etrafında yürümeni sağlıyor. Yürümene izin veriyor. And even, hatta grab things. Grab burada hani bir şeyi almak demek. Bu tasarıma bir şey alıp hani filmlerde falan oluyor ya, bir şey alıp oraya fırlatıyorlar falan. Bunu bahsediyorlar. Hatta işte bazı şeyleri alıp move them around. Onları hareket ettirebilmeni sağlıyormuş bu 3D gözlükler ve eldivenler. A key activity during preliminary design is lofting. Burada işte anahtar, kilit aktivite, eylem neymiş? During preliminary design, ön tasarım sırasındaki kilit aktivite lofting. Lofting arkadaşlar ben resmini göstereyim.
Google'la yazdığımızda böyle oluyor. Hani bu artık tasarımın biraz daha böyle şekillenmiş. Hatta bak şöyle bir kullanım var. Lofting your bed. Hani internetten bir şey sipariş ettiğinizde parça parça gelir, onun montajını yaparsınız ya. Yani o anlamda kullanılabiliyor. Lofting is the mathematical modeling of the outside skin of the aircraft with sufficient accuracy to ensure proper fit between its different parts, even if they are designed by different designers and possibly fabricated in different locations. Şimdi burada lofting, yani bahsettiğim şey burada tanımlıyor, is mathematical modeling. Matematiksel bir modellemeymiş. Neyin modellemesi? Outside skin of the aircraft. Hava aracının işte dış kaplaması diyebiliriz buraya. Kaplamasının matematiksel modellemesi. Ne ile modelleniyor bu? Sufficient accuracy. Sufficient burada yeterli, yani önemli. Doğrulukla modelleniyor. Ne için? To ensure proper fit between its different parts. Yani bu kaplamanın farklı parçaları arasında uygun bir, yani fit de burada yerleştirme, birbirine monte ediyoruz ya. Onun doğru bir şekilde olduğunu sağlamak için, olmasından emin olmak için yapılan işte bir matematiksel modelleme işlemi. Hatta if they are designed by different designers, possibly fabricated in different locations. Hatta bu parçalar, different parts dediğim şeyler farklı tasarımcılar tarafından tasarlanıp farklı yerlerde, bölgelerde imalat edilse bile bu parçaları uygun bir şekilde birbirine monte edebilecek bir matematiksel modellemeymiş lofting. Burada güzel bir tanımını da yapmış. Resminde görmüştük zaten. Bu arada ortak alanda arkadaş spor yapıyor. Umarım sesi çok gelmiyordur. Yani şu an saat gece 2 falan. Neyse, bir şey demeyeceğim. Umarım siz rahatsız olmuyorsunuzdur. Lofting originated in shipyards and was originally done with long flexible rulers called splines. Şimdi lofting originated burada hani oraya dayanır anlamında, shipyards'ta tersanelere kadar temeli gidiyormuş. Yani orada çıkmış bu lofting işlemi. And was originally done ve başlangıçta yapılıyormuş. Neyle yapılıyormuş bu lofting işlemi? Long flexible rulers. Uzun, esnek, ruler da burada cetvel. Cetvelle yapılıyor. Called splines. Yani splines adını verdiğimiz uzun, esnek cetvellerle yapılıyormuş. Bu splines'ın da resmini göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar, burada tam olarak şey yapmış. Mesela bu normalde düz ama bu şekilde şekle sokabiliyoruz ve kalemle de çizimini yapıyorsun. Buna spline deniyormuş. Bu tarz cetvele.
This work was done in a loft over the shipyard, hence the name. This work, bu iş, done, was done, yapıldı. Nerede? In a loft. Loft burada çatı katı anlamında arkadaşlar. Over the shipyard. Yani tersanenin üzerindeki tersanenin çatı katında yapılmış. Hence burada dolayı demek. The name. İsminden dolayı, yani lofting kökü burada loft. Buradan geliyor anlaşılan. İsminden dolayı çatı katında yapılıyormuş. Lofting is discussed in chapter 7. Bu chapter, yani bölüm 7'de de biz bu konuyu detaylı bir şekilde tartışacakmışız. Orada işliyoruz. Burada sadece tanımını yaptık. The ultimate objective during preliminary design is to ready the company for the detailed design stage, also called full-scale development, FSD. The ultimate objective, objective burada hedef demek. Nihai hedef ne sırasında? During preliminary design. Ön tasarım sırasındaki nihai hedef neymiş? Is to ready the company. Bu şirketi hazırlamakmış. Neye hazırlıyor? For detail design stage. Detaylı tasarım aşamasına hazırlamakmış. Bu neymiş ayrıca? Also called. Ayrıca buna ne deniyormuş? Full scale development. Tam ölçekli geliştirme. Yani FSD olarak da kısaltmışlar. İleride FSD görürsek Full Scale Development olduğunu anlayacağız. İşte tam ölçekli geliştirme de denilen detaylı tasarım aşamasına şirketleri alıştırmak bu ön tasarım sürecindeki nihai hedefmiş. Thus, the end of preliminary design usually involves a full-scale development proposal. Thus, bu yüzden the end of preliminary design, bu ön tasarımın sonunda usually, genellikle involve burada içerir. Ne içeriyor? A full-scale development proposal. Proposal burada öneri demek. İşte tam ölçekli geliştirme önerisini içeriyormuş bu yüzden. Buraya bu şekilde çevirdik. In today's environment, this can result in situation jokingly referred to as "you bet your company." In today's environment, bugünün şartlarında, bugünkü ortamda, bu havacılık ortamında, mecrasında this can result in, bu sonuçlanabiliyormuş. Ne? A situation. Bir durumla sonuçlanıyor. Nasıl bir durumla? Jokingly referred. Burada jokingly yani şakayla karışık, yani şaka olarak adlandırılan da diyebiliriz. To as you bet your company. Şirketinle işte bahse giriyorsun diye adlandırılan bir durumla sonuçlanabiliyormuş. Sonuçlanabilir, aynen can var. Bu şekilde yani burada bir öneri falan da sunuyorsunuz ya. Bunu işte bu şekilde ne denir? Bir meslek, yani havacılık alanındaki bir deyim tarzı bir deyim diyebiliriz. You bet your company.
The possible loss on an overrun contract or from lack of sales can exceed the net worth of the company. Possible loss. Burada olası kayıp, olası zarar. Neredeki? On an overrun contract. Burada overrun haddini aşmak, aşırıya kaçmak anlamında. Contract de burada hani sözleşme. Yani overrun contract şurada çevirelim, tam anlaşılacak. From lack of sales ya da satış eksikliğinden veya overrun contract, burada hani sözleşme yapıyorsunuz. Ben tasarımcıyım, sen de şirketsin. Ben diyorum ki işte hani 3 ayda anca bitecek işi diyorum. İşte işi kapmak için 1 ayda ben bunu bitiririm diyorum. Yani böyle gereğinden fazla özgüven olan bir sözleşme yapıyoruz. O sözleşme aslında yapılması zor, imkansıza yakın bir sözleşme. Bu tarz şeylere overrun contract deniyor. İşte bu gibi durumlardaki olası kayıplar. Yani ben başaramazsam şirket olarak sen de kaybediyorsun. Can exceed, aşabiliyormuş. Neyi? The net worth of the company. Bu şirketin kendi net değerini aşabiliyormuş bu kayıplar. O yüzden önemli yani. Preliminary design must establish confidence that the airplane can be built on time and at the estimated cost. Burada da açıklıyor. Preliminary design, burada ön tasarım must establish, burada kurmalı, oluşturmalı. Neyi? Confidence, bir güven oluşturmalı. Nasıl bir güven oluşturmalı? Burada yani güven oluşturmalı ki sıfattan sonra that gelince böyle diyorduk. The airplane, bir güven oluşturmalı ki hava aracı can be built on time. Bu hava aracının işte zamanında ve tahmin edilen. Çünkü ben bir tasarım yapıyorum ama o tasarıma yönelik bir tahminim var. Bu da tasarım sürecinde benim yapmam gereken bir şey. Yani ben şirkete şunu söylüyorum. Ben şu zamanda yaklaşık olarak şu maliyetlerde bir uçak tasarlayacağım diyorum. O yüzden bu uçağın işte tahmin edilen maliyette ve zamanında yapılacağına dair bir güven kurması lazım. Bunu da ön tasarım sürecinde yapıyor. Yani detaylı tasarıma geçmeden yapması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar 10 dakikaya geçtik. Bir sonraki videoda buradan başlarız. Haydi görüşürüz. Bay bay.